Selamlar dostlar. üç gündür oyuna girememiştim ama offline market sağ olsun satışını yapmış. otuz wonluk bir satış yapmışız. Totalde de otuz dokuz wonumuz oldu. Çok güzel. Hadi bakalım değerlendirelim bu parayı. Artık yavaştan itemlerin altıncı yedinci efsununu halledeyim dedim. O yüzden şimdi de yakut küpeyi bırakıyorum. Yani yüzde yirmi şanstan bırakacağım bu sefer. Güçlü ekleme falan almayacağım. Zaten acelemiz de yok. Parçalar da ucuz. Yani beş günde geçse de sıkıntı değil benim için. Bunu bırakalım. Bir de kutsama çektim bir tane yüz yirmi dokuz E P. Bileziğimiz vardı biliyorsunuz ki geçen videomuzda bunun yedi efsunu haline getirmiştik. Şimdi onun efsunlarını değiştireceğim. Bakalım dört yüz E P bir saniye buzun gücü. Şu beş saniye olsa ne de güzel olurdu ya. Alnilam sunucusundan Lycan'ımızı geçirmiştik Anadolu'ya. Bayağı bir itemle birlikte geçirdim tabii ki. Bu itemleri satmadım. Çünkü herkes bu itemleri geçirmişti, buna benzer itemler. O yüzden piyasa biraz düşmüştü. Beklettim, şimdi satacağım. Bu arada simyaları da bir tek e, Yakut hariç hepsi tamam mitsi şekilde. Buna da artık bir sattığımız itemlerle bunları satarak belki bir yakut takarız. Şimdi offline pazarları da aldım. Pazarını kurayım ben bunu. Alnilam'dan satmak için getirdiğim bütün itemleri pazara koydum. Fiyatları da şöyle size göstereyim. Yani bunlar satılırsa bize güzel bir para gelir. Hatta yakut almasına yeterli bir para da gelir gibi geliyor. Ama tabii ne kadara satılır onu bilmiyorum. Elbet satılır neyse. Bu arada Lycan'ın hiçbir itemini bozmadım. Taktığı item olarak yani. Bunu kendi çarımızın yanına atak çarı olarak getirmeyi düşünüyorum. O yüzden bu itemler kalacak şimdilik. Ay ışığı etkinliğinin son yarım saatine yetişebildim anca, dışarıdaydım. O yüzden yavaştan kasmaya başladım şimdi. yirmi bir tane üzerimde ay ışığı oldu. Eldivenimizi de taktık üç saatlik. Bakalım yarım saatte kaç tane kasacağım. Sizlerle de paylaşacağım. Bu arada bir yandan da Kralı Yakala etkinliği var. Ondan da kaç tane kasacağımıza bakacağız artık. Doyumhan'da meleğe girişinin orada kasıyorum bu arada. Genelde ay ışığını ben burada kasıyorum. Hem kafamız rahat oluyor. Bulaşa neden olmuyor yani. Hem de fena değil drop'u. Size de göstereyim şöyle. Yani ne kadar slot çektiğimizi görüyorsunuz. Bakalım kaç tane kral kartı, kaç tane ay ışığı atacak. Şöyle herhalde genelde yani her çekişte iki üç tane bir tanesinden, iki üç tane bir tanesinden atıyor. E bu sefer de de öyle olmuş herhalde. üç tane ay ışığı atmış. Evet, iki tane de kral kartı atmış. Burada tabii alev savaşçılarından genelde atıyor. Onlar dördüncü seviye olduğu için genelde ay ışıkları ondan atıyor. Yani şöyle bakın, bayağı bir slot çektik. Tabi burada pelerin de önemli. Yoksa kasımınız bayağı yavaşlar. Bakalım bu sefer kaç tane ay ışığı, kaç tane kral kartı alacağız. Yani iki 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 şimdiden attı gibi.
O kralı kartından bir tane atmış galiba. Evet, üç tane ay ışığı attı yine. Gördüğünüz gibi genelde iki üç tane alıyoruz. An itibariyle ay ışığı etkinliği bitti. Bir yandan da kral kartı etkinliği olduğu için oldukça verimli bir etkinlikti. Ama maalesef dışarıda işlerim vardı, katılamadım. Olsun. Şu yerdekileri de toplayayım bir. Totalde kaç tane ay ışığımız, kaç tane kral kartımız oldu size de göstereceğim birazdan. Hemen hemen dört tane kral kartı destesi, yüz kırk beş tane ay ışığı kastık. Gördüğünüz gibi eldivenden otuz dört dakika geçmiş. otuz dört dakikada yüz kırk beş ay ışığı kastıysak dört saat katılabilseydik bir K üstünde ay ışığı kasacaktık. Gayet güzel oran. dört destemizi de tamamladık. Size de burayı tavsiye ederim ay ışığı kasmak için. Hazır paramız varken onu değerlendireyim dedim. yedi won'a bir aslan ağzı kalkan artı dokuz buldum. Güç on iki yarı on. İkisi de tam oran. V S'lik savaşçılar için çok güzel efsunlar yani. yedi won da uygun gibi geldi. V S'lik Karabüyü'ye kalkan bakarken yani fiyatlarını az buçuk ezberledim gibi bir şey oldu. Bu on won civarında satılır gibi geliyor. O yüzden yani emin de olamadım aslan ağzı olduğu için ama hadi alayım ben. Evet. Hiç emin olmamaya şuna buna gerek yokmuş. Böyle beklersen fırsat kaçar tabi. Neyse, sağlık olsun. Pazarımızda çok güzel bir satış olmuş. Size de göstereyim şöyle. Zaten üzerimizde otuz sekiz wonluk bir para var. Bir de on dört won da pazardan gelmiş. Hepsini alalım. Totalde elli iki wonluk bir paramız oldu. Tabi şimdi paranın çoğunu eriteceğiz. Çünkü büyük parça bir item alacağız yani. Ama önemli tabi. Şart bir item. Şöyle ejderha taşı simyasından Yakut'u seçelim. Siz anladınız zaten ne olduğunu. iki üç gündür bakıyorum mixlerine, altıda altılarına. Yani en aşağı kırk iki won'a gördüm. Şöyle göstereyim bakın, kırk dört won'a var. Başka var mı? Evet, parlaklar var. altıda altı değil ama. Evet, bir de almak istediğim otuz sekiz won'a çift ort S T R var. Yani bundan daha ucuzuna yakınına bile yaklaşmadı. Yani dediğim gibi kırk iki won'a gördüm bu iki üç günde en az. otuz sekiz won gayet uygun. otuz dokuz won'a da bir tane koyul-, koyulmuş. Şu an piyasadaki en ucuzu bu. Bunu alalım. Hadi bakalım Lycan'ımıza da hayırlı olsun bu item. Bununla birlikte Mitsi setini de halletmiş olduk. Güzel oldu. Gitti vallahi, gitti bütün paralar. elli iki won'dan on dört won'a indik. Kasmış olduğumuz yüz kırk beş tane ışığını açma kararı aldım. Böyle göstereyim delici ile kritik oranını. Bakalım kaç parşömen, kaç delici, kaç kritik çıkacak. altı tane ejderha parşömeni çıktı. Az bir oran bence. Kritik deliciyi de görüyorsunuz işte ne kadar çıktığını. Bunu kenara ayıralım. Elbet kullanırız. Şimdi yüz beş tane işlenmemiş kor, on dört tane de normal kor var. Bunları bir açayım. Buradan bir gelir elde edelim. Çünkü yani paramız gördüğünüz gibi on dört wonlara kadar indi. Hepsini açtım arkadaşlar. Şöyle size de göstereyim. Elmas az çıkmış biraz. Yakut önemli tabii. O yakut da az çıkmış. Yeşim ortalama. Safir oh maşallah. Safir'e bak. Grena da az çıkmış. Onyx de ortalama. Ben bunları Ender'e kadar atıp geleyim. Hepsini Ender'e attım. Maalesef elmas deneyemiyoruz. Yakut'tan üç tane çıktı Ender. üç tane yeşim, dört tane safir, dört tane Grena, üç tane de Onyx var. Hadi bakalım başlayalım. Güzel oranda çıktı gibi. Yakut'tan tabii bir tane almamız çok önemli. Bu sefer Yakut'la başladı. Yandı ilki.
Evet, kapatıp açalım. Tekrardan Yakut'u atacağım. Hadi lan. Maalesef yine yandı. En önemlisi geçmedi. O yüzden çok iyi para olmayacak. Yeşim de yandı. Tekrar atalım. Yeşim yine yandı. Bu ne ya? Safir. Safir yandı. Evet, bir tane antika safir aldık. Grena geçse ne olur geçmese ne olur derken geçti ilki. İkincisi de geçti. En ucuzu diye geçiyor. on x'i de atalım. on x de geçti. En ucuzlar geçti. En önemliler geçmedi. Yani şuradan geleceği maksimum iki buçuk üç won arası bir para. Hiç beklediğim gibi olmadı ya. Kralı yakala etkinliği başından beri kastım. otuz beş tane altın kral ganimeti birikti elimde. Ben bunları bekletip sonrasında satmayı düşünüyordum. Etkinlik bitti. Fakat fiyatları çok düşmedi daha. O yüzden ben de açayım dedim. Korlardan da zarar edince dedim bundan açayım da kar edeyim. Tabii kar edebileceğiz mi bilmiyorum. Burada bir yedi wonluk, yedi buçuk wonluk bir altın kral ganimeti var. Hadi bakalım başlayalım, neler çıkacak. Oo, bunlar ne? Hiç güzel bir şey çıkmadı daha. Vahşi kaplan berbat. Berbat, ilk on bir berbat. Devam edelim. Razador yumurtası fena değil. Değerli kor çok güzel. Destansı kor çok güzel. Razador yine güzel. E, şeftali çiçeği, soğutma, şeftali çiçeği. Bunlar kötü. Şöyle arkaya alalım da görün burada. İkinci sayfaya gelsin. Devam edelim. Kral destesi, soğutma iksiri. Yine berbatlaştı. Nemere kötü maalesef. Destansı bir tane çıktı. Güzel. Evet, son sekiz. Evet, hala kötü gidiyor. Keşke açmasaydık valla. Evet, sonuncudan da hız iksiri. Çok kötü bir açım oldu. Bakalım korlardan tabii bize ne verecek, o da önemli. üç tane destansı var. Şöyle sohbet satırını gizleyelim. Ve korlarımızı açalım. Değerliyi açtım. Destansıları da açalım. Şimdi geldik. Derken evet, bir tane antika Grena almışız. Yani en azından antika. Efsanevisi yok. Efsanevi Onyx yok. Safir yok. Yeşim yok. Yakut. Yakut da yok. Elmas da yok. Evet, antikalara bakalım. Bir tane elmas çıkmış. Ya bu da antika çıkması güzel yine en azından. Yakut var mı? İşte bu kadar. Yakut'un antikasını da almışız. En azından buradan bir geri dönüş oldu. Çok güzel oldu. Yani kötü bir açım gibiydi ama bir tane de bu arada Ender almışız. Antika, Grena, antika, Yakut, antika, elmas. Güzel. Şurası zaten sandıkların fiyatını çıkarır neredeyse. O yüzden yani kötü gibi gözüken açım güzelleşti diyebiliriz. Şu Ender Onyx'leri de yukarı atalım. Bakalım bu da geçerse bir seksen doksan M de buradan gelir. Maalesef yandı. Olsun ya. Yine fena değil yani açım. Simyalardan yaklaşık altı won geldi. Buradaki Nemere ve Razador'lardan da bir won gelse yedi won'u çıkardık. Elimde kalan son kral destelerinde oynadım. üç tane gümüş kral ganimeti elde edebildik. Totalde elli tane oldu. Bunları açmayı düşünmüyorum. Çünkü içinden genelde bilgelik çıkıyor. O da lazım değil. Bunun için açıyorlar. Metal çıkma oranı da düşük. O yüzden gerek yok. Bunları satarım. Çıkardığımız Razador ve Nemere yumurtalarını da koydum. Şöyle dördünden bir won gelecek yaklaşık. Gümüş kral ganimetlerini de dört won'dan koyuyorum. Bu da satılır diye düşünüyorum. Çıkardığımız korları da pazara koydum.
Buradan da güzel bir para gelir. Lycan'ımızın yakutunu takalım artık. Tabii önce bunun artısını basmamız lazım. Şöyle tam sayıda dört tane fasulye aldım. İkisi yeşil, ikisi pembe. Çünkü pembeler yeşille neredeyse aynıydı. Yeşiller artı iki yaparsa pembeyle artı dört yaparız herhalde. O yüzden fazla almadım. Şöyle artı ikiye basalım bunu. Evet. Artı sıfıra düşmesini hiç beklemiyordum. Neyse iki tane daha yeşil alıp takviye edip gelelim. İki tane yeşil ejderha fasulyesi daha alıp geldim. Tam oranda aldım çünkü geçecek. Az buz para da değil, çok masraf etmek istemiyorum. Şöyle artı bir yapalım. Artı ikiye geçerse dört olur. Çok güzel. Artı iki geçti. Pembe ile üç. Son pembe ile de dört hayırlı olsun. Bakalım şöyle takarsak giymezse anlarız. Çok güzel. Evet, artı dört olmuş. Bunu da Lycan'ımıza aktaralım. Ve misli setini Lycan'ın da alalım artık. Yakutumuzu Lycan'ımıza aktarıyoruz artık. Artı dört şekilde alalım şöyle Lycan'ımızla. Bunun bu arada simyalarını da göstereyim. Fena değil yani simyaları da. Şöyle bakın yeşimi. Yani ben benim işimi görüyor. Safiri fena değil. Grenası hep S P absorbeli. Yani gördüğünüz gibi hani en iyisi olmasa da farm için yeterince iyi itemler. Evet, Lycan geldi. Selamlar olsun arkadaşa da. Evet, yakutumuzu da artı dört şekilde şöyle takalım. Misli setimizi de alalım. Hadi bakalım. Umarım pişman olmayız. Umarım Lycan'ımızı güzel yerlerde kullanabiliriz. Güzel. Şöyle açalım. Çok güzel set bonusunu da aldık. Hayırlı olsun. Lycan'ımıza beş tane yavrucuk kutusu aldım. İlkinden yaşam kutsaması. Umarım şu dörtlüden bir tane porke alabiliriz de yüz yirmi gün kafamız rahat olur. İkinciyi açalım. Ejderha parşömeni. Üçüncü yine ejderha parşömeni. Son iki kafa. Sonuncusu ejderha madalyası. Maalesef olmadı. Olsun. Videonun başında yakut küpesini altıncı efsuna bırakmıştım. yüzde yirmi şanslı bırakmıştım. Ama bazen geçirebiliyor yüzde yirmi şans. Bakalım şöyle. Güzel. Şu an geçirmiş mesela. Ne getirmiş peki? beş yüz E P. Bu da güzel. Yani tek de bunun gelmesi fena değil. Dostlar etkinlik yeni bittiği için fiyatları çok artmamışken Altın Kral ganimetlerini alayım dedim. Hem eğlenceli hem de kar ettirebiliyor. Çok zarar ettirmiyor en azından. yirmi beş tanesine beş buçuk won'a yakın bir para verdim. Bakalım parasını çıkarabileceğiz mi? Şöyle başlayalım. Parşömen kötü, ay özütü kötü, güneş özütü, havai fişek kötü, destansı güzel. Tabii ne çıkacağına bağlı. Güzel ikincisi de geldi. Yırtıcı aslan, ay özütü, ay ışığı berbat. Evet, kötü gidiyoruz. Değerli çıktı bir de. Şöyle hani kor hariç bir para edecek bir şey verse metal ya da demirci gibi güzel olacak ama akik, hız iksiri, ruh taşı, bilgelik iksiri, yırtıcı aslan yine kötüleşti derken büyülü metali aldık. Güzel. Şu büyülü metal zaten tek başına bir iki won ediyor. Yani geriye kaldı üç buçuk won. Soğutma iksiri. Hadi bir tane daha güzel bir para edecek bir item alalım son beşten. Zihin taşı, pet kitabı. Ticaret yok bunun ama. Parşömen. Ay ışığı kötü tabii ki. Sonuncudan zihin taşı destesi. Pet kitabı sandığında açalım. Hayalet kitabı. Ticareti yok diye açıyorum bu arada. Yoksa satardım. Evet, şu an büyülü metal iki won. Yani bizim buradan üç buçuk won çıkarmamız lazım bu korlardan. Bakalım çıkarabileceğiz mi? Şöyle sohbet satırını falan her şeyi gizleyelim yine. O totemle bakalım. Açalım değerliyi. İki tane de destansıyı açalım. Bu destansılardan efsaneviye kadar çıkabiliyor.
Yani bir efsanevi çıksa her türlü toparlarız. Şöyle elmas yok. Onyx yok. Grena yok. Safir yok. Yeşim yok. Bakalım Yakut var mı? Yakut da yok. Evet, antika çıkarmışızdır umarım derken güzel bir tane Onyx almışız. Bu bir won falan ediyor şu an, bir won annem. Güzel. Evet, yok Grena, Safir yok, Yeşim yok. Yakut'a bakalım. Yakut da yok ne yazık ki, elmas da yok. Evet, enderler çıkmış, kötü olmuş. Bir tane Grena, bir tane Onyx çıkmış ender. Evet, bu biraz kötü maalesef. üç won çıkardık, iki buçuk won zarar var. Pazarımızda sekiz buçuk wonluk bir satış olmuş. Bunu da üzerimize alalım. Pazardan yaptığımız satışla birlikte totalde on bir wonluk bir paramız olmuştu. Gittim ben de on bir won'a kırk beş tane altın kral ganimeti aldım. Bakalım bu sefer kar edebileceğiz mi? kırk beş altın kralla on bir won'u geçebileceğiz mi? Hazır fiyatları da çok yükselmemişken, etkinlik yeni bitmişken olabildiğince almaya çalışıyorum. Güzel kar ettirebiliyor, zevkli oluyor. Demirci taşı veriyor, büyülü metal veriyor. Bunlar hep işimize yarayacak şeyler. Hadi bakalım açmaya başlayalım. Çıkan itemlerin parasını söyleyeceğim. İlkinden başlıyorum. Kutsama parşömeni. İkinciyi açalım şöyle. Ay özütü, beyaz inci, şeftali çiçeği şarabı. Kötü gidiyor. Kutsama parşömeni, nemere yumurtası on M. Razador kırk M, elli M diyebiliriz. Yani altmış beş yetmiş M çünkü nemere on beş M ediyor. Yine kötüleşti. Çin havai fişeği. Evet, şunlara atması olmaz. Bilgeli, kutsama parşömeni, büyülü metal. Güzel. iki won da bu. iki won yetmiş M gibi bir fiyat şu an. Kor destansı, bunun belli bir fiyatı yok. Çıkana bağlı. Ay ışığı. Seri seri açayım şöyle. Bir değerli aldık bir de. Razador güzel. Bu da kırk kırk beş M ediyor. İkisi bir won eder yani. Şöyle Razador yumurtası üçüncü güzel. Beyaz inci. Demirci taşı çok güzel. Bu da bir won ediyor. Nemere on on beş M. Bir destansı daha aldık. Evet, fena değil gibi. Hadi güzel bir şey daha ver ya. Kutsama parşömeni. Ejderha sandığı çok güzel. Ya bu da belli değil ama bir won falan sayılıyor bu. Devam edelim. Soğutma iksiri, ruh taşı, destansı çok güzel. Son iki, Çin havai fişeği, sonuncudan havai fişeği. E ben bunları toplayayım bir geleyim. Para edecek itemleri kenara ayırdım şöyle. üç tane Razador yumurtası, iki tane Nemere yumurtası. Şu yumurtalar bir buçuk won diyebiliriz. Demirci taşı bir won, iki buçuk won etti. Büyülü metalde iki won, dört buçuk won şöyle diyebiliriz. Yani bizim şu korlardan altı buçuk won para çıkarmamız lazım. Bir büyülü metal, bir Nemere'de bir önceki açımızda çıkardığımız eşyalar. Şu korları açmaya başlayayım ben. Umarım altı buçuk won çıkar buradan. Yani çıkma ihtimali var tabii ki. Ama belli de olmaz. Ejderha sandığını açayım şöyle. Bunları seriden açayım zaten. Evet, şimdi destansıların üçünü açalım. Sohbet satırı gizli zaten. Yine aynı totemle efsanevi var mı diye bakacağız. Değerliyi de açalım. Ve simya panelimizi açalım bakalım. Evet, bu normal on bir taneden gelendir zaten. Efsanevi elmas yok. on x yok. Hadi bir tane efsanevi Grena bile olur da yok. Safir yok. Yeşim yok. Yakut. Yakut çıkmış, işte bu kadar. En önemlisi çıkmış. Bu sadece tek başına dokuz won zaten. Yani biz sandıklara on bir won verdik. Sadece bu tek başına dokuz won ya. Çok güzel, çok güzel. Ya bizim şu kenardakilerle birlikte şu an on üç buçuk wonumuz oldu.
Bu yakut ve kenardakiler. Çok güzel. Devamına bakalım başka ne çıkmış. Antika on X yok. Ha, bu bir öncekinde çıkan. Yeşim, yakut hiçbir şey yok gibi. E, Ender Safir çıkmış bir tane. Bir tane de Ender on X çıkmış. E, fena değil gibi. Altyapısı olanları da antikaya kadar atalım. En sonunda genel toplam ne kadar kar ettik diye bakarız. Şöyle Ender elmasları atarak başlayalım. Güzel. Bir de antika da buradan geldi. Bir on otuz M bu ediyor. Güzel. Ekstra bu para geldi diyebiliriz. Başka enderlerimiz ne var? Safir var. Safir bir tane geçse olur. İlki yandı. İkincisi geçse olur. Vay, ikincisi de yandı. Asıl önemli kısma geldik. Hadi bir antika yakut şuradan gelsin. Süper. Antika yakutu da aldık. üç buçuk won da sadece bu ediyor. Çok güzel. Başka bir deneyeceğimiz var mıydı? on X var. on X de hadi sen de geç. Çok güzel. bir won, bir won on M de bu ediyor. Güzel. İki tane on X'imiz burada var. Önceki açımı da hesaplayalım. Yani iki won yirmi M. Bir yakut burada. üç buçuk desek buna altı won oldu. Bununla birlikte yedi won otuz M. Elmasla birlikte. yedi won otuz M. dokuz won daha on altı won otuz M sadece simyalardan gelen para. Bu arada bir önceki açımı da hesaplıyorum. Hani üç won zarar ettiğimiz, iki won mu üç won mu ne zarar ettiğimiz. Şu an on altı won otuz M. Büyülü metal iki tane dört won buradan geliyor. yirmi won otuz M. yirmi bir won otuz M bir buçukta şunlarla birlikte desek yani bir yirmi iki won falan kastık diyebiliriz. Totalde on altı won verdik, yirmi iki won aldık. Çok güzel. Bu güzel karla birlikte videomuzun sonuna gelelim. Yakut küpeyi de yedinci Efsun'a bırakmıştım. Onun zamanı doldu. Güzel. yedinci Efsun da geçmiş. yüzde yirmi şanslı bırakmıştım yine. Küpe konusunda şanslıyız gerçekten ama Efsun'u S P on gelmiş. Olsun, sağlık olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.